Nasıl vuruyor? Elle kalkıyor. Ayıp olur ya. Kaldırsana abi elle. Gitmiyorum, elle kaldırsana abi. Makinede mi çalışıyor? Abicim elle kalkmıyor mu? Elle nasıl kalkmıyor ya? Nasıl kalkmıyor? O zaman servise çek ya.
Ulan oğlu ya, neyin arabası mı?
Servise çek o zaman ya. Abi yok demeyin ya. Yok demeyin. Yalan söylüyorsunuz siz. Hepiniz yalan söylüyorsunuz.
Bu dördüncü otobüs, dördüncü. 4 tane otobüs seni almadı amca.
Allah beter etsin ya. Yazık ya. Ne bakıyorsun öyle ters ters? Duracağım tabii burada. Yapışacağım buraya kadar yapışacağım. Hadi bakalım. Sen beni alma alıncaya kadar yapışacağım.
10 dakika içerisinde tam dördüncü otobüs almıyorlar içeriye. Gel amca gel gel. Amca gel gel. Kayıtlı olduğunu görünce açtılar. Kayıtlı olduğunu görünce. Al biraz daha ileri.
Öyle binemem ki. Abi onu kapat, onu kapat.
Al biraz ileri. Ben tutayım hadi. Tutarım, bir şey olmaz.
Almıyor diyor ya.
İlla böyle kayıt altına almak lazım.
Allah senin belanı versin. Allah belanı versin. Allah belanı versin.